Sen
Rüya ve Manifest Kral Pop Radyo Top 20 listemizde bir basamak geriledi ve 13 numarada dinledik. Haftanın 12 numarası listemize yeni bir giriş, Demet Akalın ve Level C5 Beni Unutma şarkısıyla Kral Pop Radyo Top 20 listemize bu hafta 12 numaradan yeni giriş yapıyorlar. Söz Yase ve Level C5, müzik de aynı, düzenleme Ayro ve Akto ortaklığı var. Palma Müzik tarafından yayınlandı.
İçimde bir his var, sakın yine yalvarma. Bir çınlama kulağımda, adım yine dudağında. Ben gibi seni bulamazsın, yenilmem aşk oyununda. Yollarımız ayrıldı, başkasının koynunda. Beni unutma aşkım, beni unutma. Olmuyor bensizdim mi gece olunca? Beni unutma aşkım, beni unutma. Aşkımız bitti bu yaz hem de Bodrum'da. Beni unutma aşkım, beni unutma. Olmuyor bensizdim mi gece olunca? Beni unutma aşkım, beni unutma. Aşkımız bitti bu yaz hem de Bodrum'da.
Sarışın kızlar çok güzelsiniz. Önce sevdirir sonra gidersiniz. Label C5 Demet Akalın, biz hepinizden daha çok giderliyiz. Oo, kalbimde hisler var, beni bitirmek isteyen *ler var. El sallıyorum yükseklerden, siz bitersiniz, siz bitersiniz. Bodrum gümbet sağlam piyasa. Ayşe, Fatma, gurbetçi Dilara. Açtım multi 70 tane yan locada kalmadı hiç fiyaka. Ay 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 ay, herkes nerede? Senin kalbin hep herkeslerde. Uğraşamam ben artık senle. İstiyordum ama artık gelme.
Ben gibi seni bulamazsın, yenilmem aşk oyununda. Yollarımız ayrıldı, başkasının koynunda. Beni unutma aşkım, beni unutma. Olmuyor bensizdim mi gece olunca? Beni unutma aşkım, beni unutma. Aşkımız bitti bu yaz hem de Bodrum'da. Beni unutma aşkım, beni unutma. Olmuyor bensizdim mi gece olunca? Beni unutma aşkım, beni unutma. Aşkımız bitti bu yaz hem de Bodrum'da.
Bu şarkı Kral Pop Radyo Top 20'de 12 numara.
Beni unutma.
Seni unutma. Hem de Bodrum'da.
Yükseklerde, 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 yükseklerde. Label C5 yükseklerde, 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 yükseklerde.
Türkiye'nin en çok dinlenen popüler müzik radyosu Kral Pop Radyo'da 12 numarada bu hafta listemize yeni ve hızlı bir giriş yapan Demet Akalın'la Level C5 Beni Unutma şarkısı dinledik ve haftanın 11 numarasıyla devam ediyoruz. Listemizde 11 numarada 19 haftadır listemizde dinlediğimiz Ne Yapıyorsun Mesela yorumuyla Blok 3 var.
Ne yapıyorsun?
Söz, müzik, düzenleme hemen her şarkısında olduğu gibi Tantaşçı'ya ait Yok Başka Hayalim şarkısıyla listemizde 7 numarada dinledik. Geri sayımda 6 numarada bu hafta listemize yeni bir giriş var. Blok 3 geçtiğimiz günlerde yayımladığı Kusura Bakma şarkısıyla listemize hızlı bir giriş yaptı ve 6 numaradan start verdi. Ayrıca geri sayımda Blok 3'ü Ne Yapıyorsun Mesela şarkısıyla 11 numarada dinlemiştik. 6 numara Blok 3 Kusura Bakma listemize bu hafta 6 numaradan yeni giriş yapıyor.
Senden geçemiyorum ben hala. Kusura bakma. Özledim ama söyleyemiyorum. Her detayın aklımda, unutmam asla. Çok içtim önümü göremiyorum. Senden geçemiyorum ben hala. Kusura bakma. Özledim ama söyleyemiyorum. Her detayın aklımda, unutmam asla. Çok içtim önümü göremiyorum.
Bu şarkı Kral Pop Radyo Top 20'de
6 numara.
Biz de aynı her şey öyle bıraktığın gibi. Evet hala düzeltmedim uyku düzenimi. Ne arayan var ne soran var senden sonra beni. Galiba bilememişim senin kıymetini. Ama Allah var seni çok özledim. Daha dur anlatma doluyor gözlerim. Yalanım yok, yalanım yok. Sensiz beni ben de sevmedim. Senden geçemiyorum ben hala. Kusura bakma. Özledim ama söyleyemiyorum. Her detayın aklımda, unutmam asla. Çok içtim önümü göremiyorum. Senden geçemiyorum ben hala. Kusura bakma. Özledim ama söyleyemiyorum.
Her detayın aklımda, unutmam asla. Çok içtim, önümü göremiyorum.
Sözü müziği Blok 3 her şarkısında olduğu gibi Kusura Bakmayla listemize bu hafta 6 numaradan yeni giriş yaptı. Geri sayımda haftanın 5 numarasını dinleyelim. 5 numarada Perde şarkısıyla Poizi yer alıyor bu hafta. Söz müzik Poizi'ye yani Barış Anaç'a ait. Düzenlemede de Denizkan Boz var.
Geç bile.